Hamburg'dan, Almanya'nın Hamburg kentinden çocuklarını, iki evlatlarını, biri 3 yaşında, diğeri 6 yaşında İstanbul'a, ana vatana getirip bir hafta tatil yapmak isteyen aile ne yazık ki büyük bir faciayı yaşadı İstanbul'da. O iki tane yavru, biri 3 yaşında, diğeri 6 yaşında, iki yavru ve anneleri Çiğdem Hanım pisi pisine diyeceğimiz bir şekilde İstanbul'da hayatlarını kaybettiler. Ve ailenin babası ise şu anda yoğun bakımda hayata tutunabilmek için büyük bir uğraş veriyor ve 3 kere, doktorların belirttiğine göre 3 kere kalbi durdu adamın yoğun bakımda. Tekrar her seferinde hayata döndürüldü ve doktorlar babayı yaşatmaya çalışıyorlar. Önce gıda zehirlenmesi denildi. Ortaköy'de yemek yedikleri restoranların sahipleri gözaltına alındı. Oralardan tahliller yapıldı ve ölen 3 şahsın, 3 aile mensubunun cenazelerinden çıkan sonuç, ön otopsi raporu gıda zehirlenmesinden ölmediklerini gösterdi Sayın Savcıya ve savcı da bu sefer Asayiş Büro Amirliği'ne yazı yazdı ve cinayet soruşturması yapılmasını talep etti. Yanında bir de usulen intihar soruşturması yapılmasını da talep etti. Aile bireyleri toplu halde intihara mı kalkıştı ya da bir kasıtla onları öldürmek isteyen birileri mi vardı şeklinde bir soruşturma açılmasını, bir tahkikat yapılmasını, polisin bu yönde çalışmasını, inceleme yapmasını istedi savcılık ve polisin Sağlık İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü, Tarım ve Orman Bakanlığı İstanbul İl Müdürlüğü ve AFAD yetkilileriyle birlikte çalışması sonucunda kaldıkları otel kapatıldı. O medyaya çok konuşan otel sahibi, medyaya bizim otelimiz tertemiz diyen HO isimli otel sahibi de gözaltına alındı ve salı günü otele ilaçlandırma yapıldığı tespit edildi. O otelde ilaçlama çalışması yapan görevliler de gözaltına alındı. İlaçlama firmasının sahibi ve bir çalışanı da gözaltına alındı. Otel kapatıldı. Kapısına mühür vuruldu. Otelin müşterileri otelden çıkartıldı. Onlar başka yerlere gittiler ve polis son derece ciddi bir şekilde çalışmasını yürütüyor. Şimdi başlığa bakıp da bunların tabancayla, tüfekle, bombayla öldürüldüğünü rahmetlilerin zannetmeyin. Cinayet sadece arkadaşlar, bizler Türkiye'de yaşayan vatandaşlar, insanlar olarak o tür cinayetlere çok alıştık. Tabancayla, işte tüfekle, bıçakla insanların öldürülmesini hep okuyoruz. Ama işini ihmal ederek, yanlış yaparak, hatalı yaparak bir başkasının ölümüne sebep olmak da, sebep vermek de, sebebiyet vermek de cinayettir arkadaşlar. Bu da bir cinayettir. Sen oteli ilaçlayan, tabii daha bu öyle ondan dolayı öldüler diyemiyoruz. Henüz araştırma, soruşturma safhasında. Oteli ilaçlandıran kişi eğer yanlış ürün kullandıysan, eksik ürün kullandıysan, işini yanlış yaptıysan da bu vatandaşlar mesela tarım ilacı kullandıysan da tarım ilacından biraz sonra okuyacağım. Tarım ilacı böceğe sıkılan ilaçla tarımda kullanılan zehir bir mi? Ben kimyager değilim ama çok çok daha ağır bir zehir olduğunu biliyorum tarımda kullanılan ilacın. Dolayısıyla işini eksik yaparsan mesela klimada kullanılan gaz, şimdi bir de klima konusu var. Sebeplere, ihtimallere bir de otelin klimalarının gazının ölüme yol açtığı ihtimali de eklendi. O da inceleniyor. Klimada kullanılan gaz insanların sağlığını etkileyecek kadar kötü, zehirleyecek kadar kötü olursa, klimacı işini yanlış yaparsa, eksik yaparsa, otel sahibi bunu denetlemezse bu da bir cinayettir. Sen otelde kullandığın kazan dairesinde şofben kullanıyorsan, o şofben gaz kaçırıyorsa, bunlar birinci katta kalıyorlar ve rahmetliler. O şofbenden sızan gaz bunları gece zehirlediyse, bunlar hep ihtimaller. Bu da bir cinayettir. İlla cinayetin tabancayla, tüfekle olması şart değil. Sen lokanta sahibi, lokantada yedirdiğin insanlara sunduğun yiyecekleri bozuk üretiyorsan, bozuk maddeden, gıda maddelerinden üretiyorsan ve insanlar zehirlenip ölüyorlarsa bu da bir cinayettir. Cinayetler illa tüfekle, tabancayla olacak diye bir şey yok. Onun için o başlığı Öyle attım ve savcılık da polise cinayet soruşturması, cinayetle ilgili araştırma, inceleme yapması talimatını verdi arkadaşlar. Bunların ölümünden Allah korusun kim inşallah bize çok daha fazla acılara sürükleyecek bir ihmal çıkmaz ama mutlaka bir sonuç çıkacak neden öldükleri şeklinde. Yani eğer böyle göz göre göre bunların ölümüne seyirci kalacak şekilde bir ihmal söz konusuysa bu pırıl pırıl evlatların, bu annenin, bu can çekişen babanın bu halinden eğer bir sorumlu gerçekten büyük bir ihmal söz konusuysa en ağır şekilde yargılanır. Türk Ceza Kanunu'nun ha tüfekle öldürmüşün, tabancayla öldürmüşün, ha taksirle işini eksik yaparak ve bilerek eksik yaparak eğer sen bu cinayeti işlediysen, bu çocukların ölümüne, o pırıl pırıl iki evladın ölümüne sebep olduysan tabii ki sen de bir katilsin. Sonuç ne çıkacak bilemiyoruz arkadaşlar. Sonuç ne çıkacak bilemiyoruz. Savcılık ve polisler gece gündüz, polis teşkilatımızdan Allah razı olsun, gece gündüz çalışıyorlar. Sayın Başsavcımız başta olmak üzere bütün bu konudaki görevliler ellerinden gelen yapıyorlar. Önce midye ve kumpir faciası denildi. Doğrusu kamuoyunun da kolayına geldi. Çünkü kumpirden zehirlenme olayları daha evvelden de olmuştu. İşte midyeden zehirlenme daha evvel de olmuştu. Midyenin içinde yoğun şekilde civa olabilir. Civa potansiyel civa taşıyıcı zaten. Civa zehirli bir kimyasal. Ondan olmuştur. Kumpir zaten patates bir günden fazla tutulursa içindeki soslar filan bakteri üretir ve insanları zehirler, ölüme kadar götürebilir. Bu mantıklı gelmişti ve insanlar bunu kabullenmişti. Toplum bu ölüm şeklini kabullenmişti. Fakat adli tıptaki uzmanlar görevlerini çok iyi yaptılar ve ön otopsi raporunu savcılığa gönderdiklerinde savcılık baktı ki gıda zehirlenmesi değil bu. Gıda zehirlenmesi değil. Sadece oradaki rapor, adli tıpın raporu ölüm nedeni belirlenemedi. Hayda! Gıda zehirlenmesi değilse Sayın Savcı da düşündü. O zaman bu işin içinde başka bir şey var ve polise cinayet soruşturması, intihar soruşturması yapma talimatı verdi. Şimdi arkadaşlar konuyla ilgili olarak gözaltına alınanlar tabii ki 8 kişi. Ortaköy'deki restoranlar, işte kumpirci, oradaki mezeci, tantunici, kokoreççi, bunlar ilk akla gelen şüpheliler oldukları için oradan dolayı zehirlenme olduğu düşüncesiyle gözaltına alınmışlardı. Ve bunlar eğer masumlarsa, ki soruşturma devam ediyor. Şu anda bu ihtimal devre dışı kaldı ama Henüz daha soruşturma neticelenmediği için gözaltı kararını iptal etmek Sayın Savcı ve mahkemeye düşer. Onların vereceği karar. Ancak şu anda görülen onların bu suçta bir dahli yok. Bu ölümlerde bir dahli yok. Otel sahibi ise çok konuşuyor medyaya. Biz tertemiziz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz ama otelin içinde olan bir şeyden dolayı bu ölümlerin gerçekleştiğini düşünüyor herkes ve dolayısıyla polis de böyle düşündüğü için otel sahibini ve bir otel çalışanını gözaltına aldılar. İlaçlama şirketi sahibi salı günü ilaçlama yapmışlar. Arkadaşlar, o konuda bir notum var. Onu okumak istiyorum. Bu arada otel mühürlendi, söyledim değil mi? Bir otel çalışanı ve otel sahibi gözaltına alındı. İki ilaçlama şirketi çalışanı daha gözaltına alındı. Sağlık Bakanlığı yetkilileri ve Tarım Orman Bakanlığı yetkilileri AFAD'la beraber İstanbul'daki bu otelde, Fatih ilçesindeki bu otelde incelemede otelde ilaçlama sırasında kullanılan malzemeler ile bilgi ve belgelere el koydular ve ilaçlamanın otelin giriş katında ve tek bir odada yapıldığı öğrenildi. Hayatını kaybeden ailenin de birinci katta kaldığı. Turist müşterilerin ise otelin dördüncü katında kaldığı. Dolayısıyla eğer ilaçlama sebebiyle bu aile etkilenip zehirlendiyse birinci katta, giriş katında ilaçlama yapılıyor. Birinci kata sızıyor ilaç denilebilir. Diğer turistler dördüncü katta. Dolayısıyla onlardan sadece iki kişi de hafif rahatsızlık vardı ve onlar da hastaneye kaldırıldılar, taburcu edildiler. İlaçlamada bakın burası çok önemli. Dinleyin lütfen. Bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Bu söyleyeceğim detayı hiçbir yerde göremezsiniz. İlaçlamada kullanılan maddelerden bazılarının insan sağlığına zarar verecek tarım alanlarında kullanılan maddeler taşıdığı şüphesi üzerinde duruluyor arkadaşlar. Yani bu otelin tek bir odasında, demek ki o odada fare falan çıktı herhalde. İlaçlama şirketini çağırdılar. Baktılar Kocaeli'den ilaçlama şirketi çağrılır mı ya Fatih'e? İstanbul'un her yerinde girsen baksan bir sürü ilaçlama şirketi var. Fiyatı mı daha ucuzdu? Ondan sonra ne bileyim daha evvel orayla mı çalıştın? Kocaeli'den ilaçlama şirketi niye gelir ya? Neden gelir? Anlayamadım. Ben burada da bir şey var. Kocaeli'den ilaçlama şirketi gelmiş. Sadece o odayı ilaçlamış ve gitmiş. Ancak o şirketin o ilaçlama yapılan katın bir kat üstünde oturuyor, kalıyor bu aile. Onların odası orada. Acaba bu ilaç insan sağlığına zararlı mıydı ki? Yapılan ön incelemede tarım alanlarında, tarımda kullanılan maddeler taşıdığı, bunlar zehirli kimyasal şüphesi üzerinde duruluyor. Eğer öyleyse ve Cenazeler üzerinde yapılan yeni bir incelemede bu maddeler aranırsa, bu zehirli maddeler, bu tarımsal ilaçlar aranırsa cenazelerde ve örtüşürse bulgular, o zaman yandı gülüm keten helva. Bu bir cinayet. İşte bu da bir cinayet. İlla tabancayla, bıçakla, tüfekle mi olması lazım? Sen fare öldüreceksen orada ya da hamam böceği temizliği için geldiysen, otele ilaçlama yaptıysan ama orada sen tarımda kullanılan ilaç kullandıysan, insan sağlığına zararlı bir ilaç kullandıysan ve insanlar bu yüzden zehirlendiyse, bak öyle oldu demiyorum. Ben bir gazeteci olarak sorguluyorum. Bunları konuşmak lazım. Havada kalmaması lazım. Eğer öyle olduysa bu da bir cinayet. Bu da bir cinayet arkadaşlar. Ve otel kapatıldı, otel mühürlendi. Ancak otelin kapatılması, kapısının mühürlenmesi o oteldeki polisin ve diğer görevlilerin çalışmasının tamamlandığı anlamına gelmiyor. Tekrar tekrar otele girip polis ve diğer görevliler incelemelerine devam ediyorlar. Bu arada bütün klimalar, otelin klimaları tek tek inceleniyor. Klima gazı şüphesi de ortaya çıktı. Ben dün Bilal Özcan Official Instagram hesabında şüpheleri tek tek yazmıştım. Acaba demiştim ailenin bir husumetlisi mi var? Olur ya arkadaşlar, bir husumetlisi olur. Gerçi bunlar Afyonkarahisarlı. Afyon'da kan davası olmaz ama dedelerinden gelen bir şey olabilir, bilemeyiz. Geldi de husumetlisi bunların Türkiye'ye döndüğünü öğrendi de otel kapısının altından gaz mı verdi? Bilemeyiz. Savcılık boş yere cinayet şüphesi araştırın demiyor polislere. Medyaya konuşan bizim otelimiz temiz diyen otel sahibi de gözaltına alındı. Madem otelin temiz, o zaman sen de eğer suçun yoksa serbest bırakılırsın kardeşim. Bu arada Çiğdem Hanım'ın, rahmetli Çiğdem Hanım'ın gencecik bir kadın ya, 27 yaşında, 27 yaşında iki tane evladı var. Demek ki 20 yaşında anne oldu. Oğlu bir tane çocuğu 6-6,5 yaşında, kızı minicik 3 yaşında. Hepsi rahmetli oldular. Ne kadar acı değil mi arkadaşlar? Ne kadar acı. O fotoğraflar içim gidiyor ya. O Mısır çarşısında falan ailece gezerken fotoğraf çektirmişler. O çocuklar, iki çocuk, anne, baba. Anneyle çekilen fotoğraflar. İçim gitti ya. Ya insanın içi, yüreği, insan hayatı ne kadar ucuz ya. İnsan hayatı ne kadar ucuz arkadaşlar. Hele bizim ülkemizde ne kadar ucuz ya. Almanya'da falan böyle şeyler olmaz. Olsa bile 100 binde bir, milyonda bir ya. Bizde olmadığı zaman şaşırıyoruz. Hiçbir şey olmadı bugün diye ya. Bugün kadınlar, bir tane kadın sokakta öldürülmedi. Bugün insanlar sokakta birbirlerine tabancayla ateş etmediler. Bugün bıçakları çekip Birbirlerini kovalamadılar. Bugün bir motorcu bir arabanın aynasını kırmadı trafikte öfkelenip filan. Bunları yaşamadığımız zaman biz o günü yaşanmış saymayacak kadar artık <clears throat> neredeyse alıştık bunlara, bu tür olaylara, çirkinliklere, bu tür vahşiliklere. Ne zaman bizim toplumumuzdan bunlar temizlenecek? Böyle olayları görmeyeceğiz. Ne zaman böyle bir ülke olacağız? Ne zaman biz de huzur içinde yaşayan bir toplum olacağız arkadaşlar? Ne zaman, nasıl olacağız bunlar? Eğitim, eğitim, eğitim diyoruz. Eğitimimiz de maalesef yani görüyorsunuz. Afyonkarahisar'ın Bolvadin ilçesinden bu aile. <clears throat> Babası, ölen Çiğdem Hanım'ın babası taziyeleri kabul ediyor. Ne yapsın adam? İki torununu kaybetmiş, kızını kaybetmiş. Damadı can çekişiyor hastanede. Mustafa Çelik bu yaz diyor Bolvadin'deki aile apartmanlarının üst katını tadilat yaptırdılar. Yazın geldiler. <clears throat> Damadım ve torunlarım, kızım. Dairenin her tarafını diledikleri gibi dekore ettirdiler. <clears throat> Hiç yatmadan gittiler. Evlerinde hiç yatmaları kısmet olmadı. Gittiler. Buraya kesin dönüş yapmak için plan yapıyorlardı. Hayalleri burasıydı. Ah ah ah. Hayalleri gitti gitti hayalleri ya. Hayalleri söndü gitti ya. Nasıl böyle tesadüfen yaşanılan bir toplumda, bir ülkede nasıl geleceğe dair hayal kurabilirsin ya? Maalesef ya. Ben ülkemi çok seviyorum. Beni lütfen yanlış anlamayın. Elhamdülillah Müslümanım ve ülkemi çok seviyorum. Toprağımı çok seviyorum. Çok şükür ama yani halkımı çok seviyorum. Ama ne yazık ki neyi eksik yapıyoruz biz ya? Bir türlü kendimizi koruyamıyoruz, vatandaşlarımızı koruyamıyoruz. Toplumumuzun ne yazık ki değerlerimizi koruyamıyoruz. Ne kadar acı ya, ne kadar acı. Bu çocuklar da bizim değerimizdi. Pırıl pırıl bir aileydi bunlar ya. Bir aile yok oldu. Kolay mı arkadaşlar? Bir trafik kazası oluyor. Bir bakıyorsun tırın altına girmişler. Babasıyla iki tane evladı. Ya insanın canı yanmasında ne olsun ya? O kaza niye olur? O ve onun gibi onlarca kaza okuyoruz her ay ya. Neden olur bu trafik kazaları? Niye dikkat etmeyiz? Neden kurallara uymayız arkadaşlar? Diyor ki dairenin her tarafını diledikleri gibi dekore ettirdiler. Hayalleri burasıydı. Hayalleri yarım kaldı diyor. Kadının babası, ölen kadıncağızın. Kızımla en son salı günü görüştük. O görüşmenin son görüşme olacağını hiç düşünmedim. Bir haftalığına geldik baba. Zaman bulursak yanınıza geleceğiz, elinizi öpeceğiz. Oradan Almanya'ya geçeriz artık. Böyle düşünüyoruz babacığım, görüşürüz inşallah dedi ama kısmet olmadı. Salı günüydü arkadaşlar ve salı günü maalesef Herhalde bu görüşmeden birkaç saat sonra o çocuklar vefat ettiler. Otel odasında hareketsiz yatıyorlardı ve vefat ettiler. 2 tane çocuk. Anneleri, çocuklar hastaneye kaldırıldı. Çocuklar kurtarılamadı. Anneleri de ertesi gün, çarşamba günü 12 Kasım'da vefat etti. Düşünebiliyor musunuz? Ve babaya da ölüm haberini Almanya'daki bu Çiğdem'in ölen annenin kız kardeşi haber veriyor. Hastane onları arıyor. Almanya telefonları var üzerlerinde. Oradan onları arıyor. Almanya'daki yakınlarını arıyor. Onlar da bu adamcağızı arıyor. Almanya'dan Çiğdem'i kaybettik, torunları kaybettik baba diye telefon gelince adam neye uğradığını şaşırıyor. Bir gün evvel konuşmuş telefonda. Yanlarına gelmekten bahsediyor kızı. Bu kadar ucuz olmamalı ya. Bu kadar ucuz olmamalı hayatlarımız. Bu kadar ucuz olmamalı. Hiçbir şey insan hayatına dahil. Hiçbir şey. O evlatlar kolay mı dünyaya geliyor ya? Anne babalar ne fedakarlıklarda bulunuyorlar. O çocukları dünyaya getirene kadar ne hayaller kuruyorlar onlarla ilgili. O çocukların, o miniklerin ne hayalleri var aileleriyle ilgili. O çocukların, o çocuk akıllarıyla neler düşünüyorlar kim bilir. Nasıl bir heyecanla, nasıl bir mutlulukla geldiler İstanbul'a. Bütün dünyanın hayran olduğu vatanlarına geliyorlardı. Ne büyük bir mutluluktu o çocuklar için, o anne için, o baba için ne güzel bir hayaldi. Mısır çarşısını gezdiler, Sultanahmet'i gezdiler. Çok duydukları Ortaköy'e gittiler. Ortaköy'den Boğaziçi'ni seyretmek istediler. Ne güzel şeyler yaptılar ve daha yapacaklardı. Annelerin babalarının yanına Bolvadin'e, Afyonkarahisar'a gidip el öpeceklerdi. Ondan sonra döneceklerdi Almanya'ya ve Almanya'ya döndüklerinde ana vatanlarında, Türkiye'lerinde yaşadıkları bu bir haftalık tatili doya doya anlatacaklardı herkese, komşularına, akrabalarına, okulda arkadaşlarına. Ama heyhat, olmadı. Olmadı. Kim bilir nasıl bir ihmale kurban gittiler. Kim bilir nasıl bir cinayete kurban gittiler. Öğreneceğiz inşallah. Allah polisimize, Allah savcımıza, Allah hakimlerimize kuvvet versin. İnşallah öğreneceğiz dostlar. Sizleri seviyorum. Saat 18'de günlük her gün yaptığım canlı yayınımı yapacağım. Bugün saat 18'de. Yani az kalmış, birkaç saat kalmış. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğen yapın, olur mu? Sizlerin beğen yapması, abone olması bizler için çok önemli, çok değerli ve yorumlarla da lütfen katkıda bulunun, olur mu? Sizleri seviyorum.